Hoş geldiniz. Karşımda Acer TravelMate P2 var ve bu videoda size bu dizüstü bilgisayarda BIOS menüsüne nasıl girileceğini göstereceğim. Bunu yapmak için 3 düğmesine bir kez basın ve ardından BIOS ekranını görene kadar P2 tuşuna tekrar tekrar basmaya başlayın. Tamam. Ve burada gezinebilirsiniz. Sol ve sağ OK tuşlarını kullanarak, aşağı ve yukarı OK tuşlarını kullanarak ayarları seçebilirsiniz. Enter tuşuna basarak farklı bir değer seçip tekrar Enter tuşuna basarak değerleri değiştirebilirsiniz. F9 tuşuna basarak varsayılan ayarları sıfırlayabilirsiniz. Fon tuşunu kullanarak kaydedip çıkabilirsiniz. Daha sonra Escape tuşuna basıp onaylamak için Enter'e basarak kaydetmeden çıkabilirsiniz. İşte bu şekilde bu dizüstü bilgisayarda BIOS'a giriyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Bize beğeni bırakın, aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.